Harf.
Harf doğru cevap.
Sorgu.
Sorgu doğru cevap.
Kayalık.
Kayalık doğru cevap.
Acı tecrübe.
Acı tecrübe doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimizle beraberiz. Ferdi Bey tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Hayır, yok.
Yok. Her şey yolunda.
Rutin devam ediyor her şey. Kaldığı yerden devam ediyoruz.
Çok güzel. Evet. Bir yere gidip gelmemişsinizdir bu sürede diye tahmin ediyorum.
Gidip geliyorum ben sürekli mesleğim gereği.
Evet de yani biz görüşmeyeli gittiniz mi bir yere?
E, tabii ki de. Sürekli yani çoğunlukla diyebilirim yani genelde gidiyoruz.
Çoğunlukla günlük mü gidip geliyorsunuz?
Evet, çoğunlukla tabii.
Hadi ya. Ay, böyle yatınız falan var mı?
Oluyor ama biraz azalıyor tabii.
Az oluyor.
Azalıyor.
Yalnız mı geldiniz yine?
Yok, bu sefer yalnız gelmedim.
Harika.
Ee, eşim bu sefer dedi ki madem ben gelemiyorum dedi. Görümcemi ve eltimi göndereyim <laughs> dedi.
Ha! <laughs> Siz misiniz efendim?
Bugün kız kardeşim ve e, yengemle beraber geldim.
Kız kardeşiniz ve yengeniz. Hangisi kız kardeşiniz, hangisi yenge? O kız kardeş.
Sarışın olan, gerçi ikisi de sarışınımsı ama büyük olan, gözlük olan kız kardeşim.
Nasıl ya? Gözlüklü olan kim? Ha, o sarı mı onun saçı?
Yani kumral diyelim yani. En azından esmer değil.
Kumral demeyelim, onun saçı siyah ya.
<laughs>
Ee, hanımefendi de yengeniz.
Evet, abimin eşi oluyor kendisi.
Abinizin eşi. Çok güzel, harika.
Evet.
Eşiniz niye gelemedi?
Eşim işini bırakamadı.
İşine izin alınamadı tabii.
Evet, bir de dedi ki madem dedi birinci oldun dedi. Bu dünyada bu dünyada hiçbir başarı cezasız kalmaz dedi ve yine gelmiyorum <laughs> dedi.
Ben sizi oluyor falan. <laughs> Evet, çok güzel konuşmuş <laughs> gerçekten. Selam göndereceğimiz biri var mı?
Evet, yani geçen sefer iki bölümde eşimize göndermemiştik.
Tabii. Ups.
Tabii gördü ve sinirlendi tabii ki de. <laughs> Bu sefer selamlarımıza, tabii selamlarımıza eşimize başlayalım.
<laughs> Eşinizden biz de korkuyoruz şu an.
Daha sonrasında tabii ailemize yeterlidir.
Evet. Evet. Yeterlidir zaten.
Sevdiklerimiz eşimiz.
Aynen. Çok güzel. Biz de e, Ferdi Bey'in eşi başta olmak üzere korkumuzdan e, adı geçen herkese selam gönderiyoruz efendim. Şimdi altı harfimiz var.
Evet.
E, dokuz bin iki yüz puanı geçeceğiz.
Evet, yani son sonuncu olmanın, yani son yarışmanın avantajlı olacağını düşünüyorduk.
Yani. Evet.
Ta ki dokuz bin iki yüz gelene kadar. Bu sefer biraz daha stresli e, bakacağız sorulara.
Evet. Ben, ben de öyle bakıyorum e, açıkçası. Ben de beklemiyordum bu kadar yüksek bir puanın geleceğini. O yüzden sizi rahat edersiniz muhtemelen diye düşünmüştüm ama benim için de öyle gelişmedi olaylar. Bakalım ne yaşayacağız?
Belki şerefli ikinci oluruz. Bakalım.
Neden olmasın? Bakalım, başlayalım.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Yazı veya müzikte alışmak ve öğrenmek için yapılan çalışma, el alıştırması.
E, deneme değil, yazı.
Değil değil, Arapça kökenli bu. Nokta nokta etmek denir.
Tekrar etmeyiz.
Yok, hayır.
Bir tane harf alalım o zaman.
Buyursunlar. Ş.
Bir harf daha alacağız mecbur.
Buyursunlar. Nokta nokta etmek. E, müzikte alışmak, yazı ve müzikte alışmak diyoruz ama şey bu, yani bunu yapmaya da e, kullanıyoruz biz bunu. Müzik yapıyoruz mesela, diyoruz ki biz Ferdi Bey'le nokta nokta ettik.
Meşk ettik.
Heh.
Meşk. Meşk ettik.
Meşk doğru cevap. Dört harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli efendim istediğimiz cevap. Mecaz anlam soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Güzelliğiyle insanı şaşkına çeviren, aklını başından alan kadın anlamına gelen mecaz. İsim verirdim ama kendimi çok açık ederim.
Kübra olur mu?
<laughs>
Eşimin adını söyleyeyim.
Sizin sağlığınız için olur.
Bir harf daha alayım.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Bir harf alalım.
Evet. F.
Afet.
Afet doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük ve tek kelime. Bakalım. Karanın deniz boyunca uzanan bölümü.
Sahil.
Sahil doğru cevap. Yine beş harfli bir cevap isteyeceğiz. Bir sıfat efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Aşırı zayıf ve çelimsiz insan veya hayvanları nitelemek için kullanılan bir kelime.
Sıska. Sıska.
Sıska doğru cevap. Altı harflere geçtik sevgili izleyenler. Arapça kökenliymiş yine istediğimiz cevap. Bakalım sorusu nasıl geliyor? Eski dilde halk.
Toplum.
Değil. Eski dilde.
Ahali.
Değil. Bizim yönetim biçimimiz ne efendim?
Başkanlık.
Yok öyle değil.
Meşru değil.
Me, me,
<laughs> Meşrutiyet değil.
yani çünkü bayağı bir oldu ilan edileli öbürü.
Ah, cumhur, cumhur.
Ha. Evet, cumhur doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli. Hece tekrarı var. Gelsin bakalım. Yanar döner anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Yanar döner.
Evet. Yanar dönerli diye konuş kullanırız. O da onun karşılığı.
E, kaypak diyoruz biz yanar döner olan insanlara ama yanar döner.
Nok İnsan değil bu. Kumaş gibi düşünün. Kumaş ya da ne bileyim böyle bir gibi ha ne?
J, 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 e, jakar.
Aha. Hayır, hayır.
Jakarlı değil, yanar döner.
Hece tekrarı var.
Janti, janti.
Ne? Hayır, hece tekrarı var diyorum.
Aynı hece iki kere tekrar ediyor.
Janjanlı.
Ne?
Janjan.
Jan Jan doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Fransızca kökenli yine tıptan geliyor. Gelsin. Hazırız buna. Halk arasında şeker hastalığı olarak da bilinen metabolik bozukluk, diyabet doğru cevap.
Diyabet.
Yarışmanın tam ortasındayız. Ferdi Bey, üç bin dört yüz puanımız var.
Kaldı mı harf hakkımız? Kalmadı.
üç harf daha var alabileceğimiz ama alırsak otuz saniye öne bir şey arttıracağız.
Tamam.
otuz bir saniye arttırmamız gerekiyor.
otuz bir bakalım. üç harf otuz bir saniye.
Evet, biraz fazla süre yedik gibi görünüyor Ferdi Bey.
Evet.
bir otuz altı ama yetişiriz. Daha önce de hızlanmıştık ikinci yarıda diye hatırlıyorum.
Evet.
üç harf kullandık şimdiye kadar. Bu üç harf de bizi götürsün artık ya.
Bakalım.
yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Yılın en sıcak mevsimi süresince anlamına gelen bir söz dizisi.
Yılın en sıcak mevsimi süresince.
Evet. Yılın e...
Yaz boyu.
Yaz boyu doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz efendim. Sık kullanılan bir belgisiz sıfat.
Belgisiz.
Evet. Ya hepimizin bildiği şey.
Tabii ki.
Bakalım soruya. Özellikleri iyice bilinmeyen, iyice belli olmayan, rastgele anlamlarına gelen bir sözcük.
Herhangi bir.
Neymiş?
Herhangi bir.
O uzun oldu.
Herhangi bir. Herhangi biri. Bir. Herhangi.
Uzun diyor.
Herhangi.
Herhangi doğru cevap. <laughs>
Daha da uzattım.
Uzun, uzun dedikçe uzattınız üstelik. Efendim yine sekiz harfli bir cevap isteyeceğiz. Bir ikileme sözü. Gelsin bakalım. Zar zor, son anda, en son kertede
Yumurta kapıya dayanınca zar zor. E, son anda.
gibi. Evet. Bir yetişme. Böyle bir.
Son anda. En ucunda.
Ne?
En ucunda.
Değil.
En sonunda.
Hay hay.
Ucu bucağı e, zar
İkileme bu.
uçsuz
Yani değil. Ne?
uç uçsuz bucaksız.
Yok değil. Bucak ne alaka efendim?
Zar zor. Bir tane harf alalım.
Bir tane harf aldık.
Baştan.
U. Güzel yerden geldi diyebilirim.
Uçurum. Ee, en son kertede.
Efendim bu bir ikileme. Ee, bir yere son kertede yetiştiniz. Yani imzaya ucu ucuna doğru cevap.
Ucu ucuna.
Efendim dokuz harflerdeyiz. Arapça kökenli istediğimiz cevap tek kelime. Bir şeye, bir, bir şeye veya bir kimseye karşı durma, karşı koyma, dayanma gücü.
Day
Ee, karşı koyma. Yani nokta nokta gösterme yok.
İtiraz. Ee, bir harf alalım.
Süre. Aldık bir tane harf. V.
Ee, muka, mukavemet.
Heh, o. Mukavemet doğru cevap.
Biliyorum.
on üç saniye ve üç soru.
Ve bir harf.
Yok o artık.
Yok artık. Tamam. Sağlık olsun.
O harf yok. Süre gitti çünkü.
Tamam.
Efendim iki kelime istiyoruz. dokuz harfli bir cevap alacağız bakalım. Bir spor karşılaşmasını yerinde ve anında izlemeyi sağlayan belge.
Maç bileti.
Maç bileti doğru cevap. on harflilerdeyiz. sekiz saniyemiz ve iki sorumuz var. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Gürültüden veya üzüntüden migren benzeri bir ağrı yaşamak.
Bir tane harf aldım ve alamadım çünkü bastıktan sonra alamıyorum.
Alamazsınız. Evet. Yok, basmadan da vermezdim zaten.
Gürültüden ve üzüntüden migrenin benzer bir ağrı. Baş ağrısı, baş ağrısı,
Ne? O ama başka bir şey deriz. Gürültüden ve üzüntüden nokta nokta ya. Yeter.
baş patlaması, baş dönmesi, gürültüden
Hayır. Patlama. Hayır efendim. Evet. Migren benzeri bir ağrı yaşamak. Ona bir şey denir.
baş ağrısı denmez, baş sızlaması denmez.
Yok. Hmm, ne denir? Yani biliyorum da var.
Baş var mı? Başı dönmek.
Ne? Yok değil. Ağrı girdi birden.
Ba
Aa benim nokta nokta ya de- deriz.
başıl tutmak.
Başı tutmak. Of. Yine cayır cayır gelirken oldu olanlar ya. Ferdi Bey harika geldik buraya kadar. Son bir sorumuz var. İki kelimeden oluşan bir ünlem. Ve bu ünlemi ben size söylerdim şu patlamadan sonra. Gelsin bakalım. Beklenmedik bir durum karşısında şaşkınlıkla birlikte serzeniş ifade eden bir söz dizisi.
Hay.
Neler oldu? Nokta nokta ya.
Hayda ve hayda. <laughs> Hayda Atilla hayda.
Yok, mesela yakın çevrenizle ilgili bir şey söylüyormuşsunuz gibi düşünün.
Yakın çevremde beklenmedik bir durum karşısında.
Yok yok, yani mesela biz sizinle sürekli vakit geçiriyoruz, çok çok iyi anlaşıyoruz.
Evet.
Biz neyiz o zaman?
Yakın arkadaş sık.
Ha öyle. O...
Sıkı fıkı yakın.
Yok yok hayır. Yani var, kelime var içinde, onu demeye çalışıyorum.
Tamam yakın.
Böyle nokta nokta ya. Yakın değil, diğeri var. Vay arkadaş.
Vay arkadaş.
Gerçekten Ferdi Bey. Vay arkadaş. <laughs> Hiç beklenmedik oldu. Gerçekten çok iyi gidiyorduk. Harika yarıştınız yine. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Umarım yine karşılaşırız.
Çok sağ olun. İnşallah.
Hanımlar beyler, Ferdi Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve hafta birincimiz Şeyda Hanım yanımıza geliyor.